Trafiğin Arap saçına döndüğü yağmurlu İstanbul sabahı hem işine geç kaldı hem arabasının direksiyonunu yiyecek kadar sinirlendiği anda dikiz aynasına fena kaptıran şoföre "Hop usta, ehliyetini marketten mi aldın?" diye kükrerken beyaz brandanın üzerine kırmızıyla "Tokat kebabı yapılır" yazısını gördü. Trafik akmaya başladı. Dükkan ara yerdeydi. Pankart görüş alanından çıktı. Kendi kendine gülümsedi. Iris, çocukluğu boyunca Satiye Kayası'nın efsanesini, Niksar insanının ne sıcakkanlı, ne tatlı, ne temiz yürekli olduğunu, doğanın berrak yeşilini, sudan gelen bereketi, kebabın lezzetini dinlemişti. Niksar insanının iyi yürekliliği dillere destandı. Tüm hurafelere, batıllara inanırlardı. Hiç tatmadığı kebap midesine ziller çaldırdı. Zırıl zırıl acıkmıştı. Nedense tüm dünyayı ve yurdunu karışlayan ailesinin yolu bir kez daha oraya düşmemişti. Arkadaşlarıyla kayacılık oynadığı günlere kaydı aklı. Gülümsedi. Tüm çocuklara karşı üstünlüğü vardı. Kendi ürettiği oyunuydu. Dört kişi oynanırdı. Babasının kravatlarını ucu ucuna düğümleyip yular yapar, çığlık çığlığa "İnek satıyorum, alan var mı?" diye Satiye Kayası pozisyonunda dimdik duran iki arkadaşın arasında yularından çekiştirdiğiyle koşturarak kızılca kıyameti koparırdı. Her turda daralan kayalara çarpan ebe taş olmaya mahkum edilirdi. Tapınma gibiydi. Birden niye sorusu patladı beyninde. Niye şimdiye kadar gidip görmemişti? İlk tatil fırsatında iki güncük de olsa gidip adını aldığı yatırı görüp kebabının tadına bakmaya karar verdi. Kararını gün boyunca gözlerini ayırmadığı bilgisayarında çalışırken defalarca başıyla onayladı. Kristal kadehinden yudumladığı kalecik karası damağında dolaşırken Ceyhun, "Kafanda tilkiler geziniyor nefesim, seni düşünceli görüyorum" dedi. Sabah Tokat kebabı yapılan bir yerin önünden geçtim dedi dalgın. Ne alaka sihirim? Uuu, uzun hikaye C C. Güzel beynini saran tüm hikayeleri dinlerim bilirsin.
Devam edecek.